Tarih birçok toprak mücadelesi görmüştür. Ama bu örnek futbolun sıradan bir spor dalından çok daha büyük bedeller ödetebileceğinin bir kanıtı olmuştur. 1970 Dünya Kupası elemelerinde karşılaşan iki komşu ülke El Salvador ve Honduras arasında oynanan 3. maç sonrası çıkan futbol savaşı 100 saat sürdü. Ardında 3000 ölü, 12.000 yaralı bıraktı. 1960'larda iki ülke arasındaki siyasi ve sosyal ilişkiler oldukça gerilmişti. Honduras ile El Salvador'un sınır ve nüfus problemleri sıcağı sıcağına gündemdeydi. Bir olayın patlaması için ufak bir yaprağın oynaması yetiyordu. İki devlet arasında hali hazırdaki sınır anlaşmazlığından kaynaklı gerilimi El Salvador'un Dünya Kupası'na katılma hakkı elde etmesi iyice arttırdı. Yapılacak karşılaşma siyasi olarak da düşman iki ülkenin mücadelesi olacaktı. Tarihe futbol savaşı olarak geçecek karşılaşmaların ilki 8 Haziran 1969'da Honduras'ın başkenti Tegucigalpa'da yapıldı. Honduras taraftarlarının gürültüsü yüzünden bütün geceyi uykusuz geçiren El Salvador takımı son dakikada gelen golle maçı 1-0 kaybetti. Maçın ertesi günü El Salvador manşetlerinde akıl almaz bir olay vardı. 18 yaşındaki Amelia Bolanos, Honduraslı forvet Roberto Cardona son dakika galibiyet golünü atana kadar televizyondan maçı izliyordu. Daha sonra ayağa kalktı. Çekmecesinde babasının tabancasının bulunduğu masaya doğru yürüdü ve kendini kalbinden vurdu. Medya bu olayı "Genç kız vatanının yıkılışını görmeye tahammül edemedi" başlıklarıyla veriyordu. 15 Haziran'da oynanan ikinci maç işte bu gergin ortamda yapılmıştı. Stadyuma halk linç etmesin diye askeri araçlarla götürülen Honduras milli takımı El Salvador taraftarlarının saldırısına uğradı. 3-0 Honduras mağlubiyetiyle biten maçın ardından teknik direktörleri "Kaybettiğimiz için çok şanslıyız" diyordu. Maçı izlemeye gelen Honduras taraftarları ise bu kadar şanslı değildi. Biten maçın ardından El Salvador fanatikleri tarafından linç edilen Honduras taraftarlarından iki kişi hayatını kaybetmiş, yüzlerce kişi yaralanmıştı. 27 Haziran 1969'da yaşanan bu gerilimin ardından iki taraf arasında sınırlar kapatıldı. Patlamaya hazır bir bomba gibi olan iki takımın son mücadelesi aynı gün 27 Haziran'da Meksiko'da oynandı. Üçüncü maç neticesinde El Salvador Honduras'ı 3-2 yenerek Dünya Kupası biletini aldı.
Fakat bu maçta da olayların patlak vermesi 2 hafta sonra çıkacak savaşın son ateşlemesi olmuştu. 14 Temmuz 1969'da resmen savaş çıktı. Salvador'un ordusu Honduras'a yürüdü. El Salvador, Honduras'ın hava kuvvetleri üstünlüğünü dengelemek için önleyici bir saldırı girişimi başlatmıştı. Salvador Hava Kuvvetleri Honduras şehirlerini bombalamış ve askeri birlikleri de sınırı geçmişlerdi. Honduraslılar ise bu duruma Salvador Hava Kuvvetleri'ne saldırarak ve petrol tesislerini bombalayarak cevap verdi. 100 saat süren savaşın başlıca bahanesi futbol maçlarında çıkan olaylardı. 18 Temmuz'da ateşkes ilan edildiğinde çoğu sivil olmak üzere yaklaşık 900 El Salvadorlu, 250'si asker, 2000 Honduraslı hayatını kaybetti. 12.000 yaralı vardı. 300.000 El Salvadorlu Honduras'tan kaçmak zorunda kaldı. Tarih bu olayı futbol savaşı olarak yazdı. Savaş Amerika'nın geç de olsa araya girmesiyle biraz sakinleşti fakat durmadı. İki ülke arasındaki gerilim 2006'da devlet başkanlarının el sıkışmasına kadar sürdü. İnka İmparatorluğu en parlak döneminde bir yandan bugünkü Bolivya'dan Arjantin ve Şili'ye, diğer yandan Ekvador, Peru ve Bolivya'ya, yani And Dağları ve Büyük Okyanus kıyıları boyunca Güney Amerika'nın batı kısmında uzanıyordu. Bu yaklaşık 4000 kilometre uzunluğunda ve 3 milyon kilometre kareden fazla bir bölge demekti. İnka İmparatorluğu'nun başkenti bugünkü Peru'nun Cusco kentiydi. İmparator Huayna Capac halefini seçemeden ölmüştü. İki oğlu taht kavgasına girişti ve imparatorluk ikiye bölündü. İmparatorluğun kuzeyinde Atahualpa, güneyinde Huascar hakimiyeti ele geçirdi. 5 yıl sonra Atahualpa Huascar'a saldırdı ve 1532'de onu yenerek imparatorluğu yeniden birleştirdi. Ancak hükümdarlığı kısa sürdü. Çünkü bu kısa süre içinde Pizarro ortaya çıktı. İspanyol komutan Francisco Pizarro 1532'de Peru'ya ayak basmıştı. Küçük bir koloni kurmuş ve ardından yaklaşık 200 kişilik bir kuvvetle İnka İmparatorluğu'nu fethetme düşüncesi içindeydi. Yerel bir imparatorluğun yıkılmasını ve onun yerine geniş bir İspanyol bölgesine dönüşmesini amaçlıyordu. Pizarro 1532'de yolda Atahualpa'dan gelen bir elçi tarafından karşılandı. Yeni imparator onu kampında kendisini ziyaret etmeye davet ediyordu. İnka İmparatoru yakın zamandaki zaferi ile imparatorluğun yeniden birleşmesinden sonraki gururuyla ve 100.000 askeriyle birlikte dinleniyordu.
Pizarro silahlanmış 110 piyade ve 67 süvarinin yanı sıra 3 arkebüs ve 2 küçük topla Atahualpa'nın daveti üzerine yola çıktı. 16 Kasım 1532'de Cajamarca kasabasının meydanında bir toplantı düzenlendi. Ayın 15'i gecesi Pizarro, Cortes'in birkaç yıl önce Aztek İmparatoru Montezuma'yı ele geçirmesine öykünerek adamlarına Atahualpa'yı ele geçirmek için cesur bir planın ana hatlarını çizdi. Atahualpa olası ihanetlere karşı yeterli korumayı hazırlamada başarısız oldu. Ordusunu Cajamarca'nın dışında kamp alanında bıraktı ve 80 önde gelen saray mensubunun taşıdığı yaklaşık 5000 soylu ve yetkilinin takip ettiği güzel bir tahterevanla kasabanın meydanına geldi. Atahualpa'nın yanındakiler tören kıyafetleriyle zengin bir şekilde giyinmişti ve küçük törensel taş baltalar dışında silahsızlardı. Atahualpa'nın daha dikkatli olması gerekirdi. Çünkü Pizarro bir tartışma başlatmak ve bunu şiddete dönüştürmek için bir bahane arıyordu. İspanyollar kendilerini Cajamarca'nın meydanının etrafındaki binalarda gizlediler ve süvariler yakın çevrede saklandı. Atahualpa geldiğinde Pizarro onu karşılaması için haç taşıyan bir rahip gönderdi. Meydana doğru gelirken rahip Atahualpa'ya bir İncil verdi. Daha önce hiç kitap görmemiş olan İnka İmparatoru kitabı bir kenara attı. İspanyolların ihtiyaç duyduğu tek bahane buydu. Pizarro'nun işareti üzerine İnkalara saldırdılar ve onları katlettiler. Zırhsız yerliler İspanyolların çelik kılıçlarına, mızraklarına, mermilerine ve arbalet oklarına rakip olamazken, yerel halkın törensel taş baltalarının İspanyol zırhına karşı işe yaramaz olduğu ortaya çıktı. Binlerce yerli öldürüldü. Hayatta kalanlar panik içinde kaçtı ve tek bir İspanyol bile hayatını kaybetmedi. Yakalanan Atahualpa hayatını satın almaya çalıştı. Hapsedildiği fidye odası olarak bilinen odayı altınla doldurma teklifiyle Pizarro'ya anlaşma teklifinde bulundu. Pizarro tabii ki bu anlaşmayı kabul etti. İnkalar 3 ay içinde 84 ton altın toplamayı başardılar. Pizarro ödemeyi aldıktan sonra Atahualpa'ya bir kez daha ihanet etti. 26 Temmuz 1533 gecesi isyan, çok eşlilik, sahte putlara tapınma suçlarından ve kardeşi Huascar'ın idam emrini verdiği için Atahualpa ateşle ölüme mahkum edildi. Pizarro, İnka İmparatoruna vaftiz edilmeyi kabul ettiği takdirde yakılarak değil boğularak öldürülebileceğini söyledi. Atahualpa vaftiz edilmeyi kabul etti ve boğularak öldürüldü. İhanetin Pizarro'ya faydası oldu. Bir miktar karmik adalet onu 1541'de yakalayana kadar hatırı sayılır bir zenginlik ve güç biriktirdi.
1541'de Peru'da İspanyollar arasında şiddetli bir anlaşmazlık patlak vermişti. Pizarro, Peru civarında faaliyet gösteren diğer bir İspanyol komutan Diego de Almagro ile mücadelesinde onu öldürdü. Almagro'nun yerine geçen oğlu 2. Diego de Almagro, aynı yılın 26 Haziran'ında babasının intikamını almak için 20 zırhlı savaşçı ile Pizarro'nun sarayını bastı ve onu boğazından bıçakladı. Yere düşen Pizarro, İsa'dan yardım isteyen çığlıklar atarken yere kendi kanıyla haç çizdi ve kan kaybından öldü. Hiçbir suikast eylemi Arşidük Franz Ferdinand ve eşi Arşidüşes Sophie'nin Saraybosna'da Sırp Karael suikastçileri tarafından öldürülmesinden daha büyük bir etki yaratmadı. Avusturya Macaristan İmparatoru 1. Franz Joseph tarafından silahlı kuvvetlerin denetiminden sorumlu müfettiş olarak görevlendirilen Arşidük Franz Ferdinand ve eşi 27 Haziran 1914'te imparatorluğun birliklerini denetlemek üzere Bosna'ya gitti. Böylece çeşitli suikastçilerin Ferdinand'ı öldürmeye çalıştığı ancak başarısız olduğu bir hatalar komedisi ortaya çıktı. Hedefine zarar vermeyen bir bomba atmak gibi başarısız birkaç suikast girişimlerinden sonra 28 Haziran 1914'te kraliyetin üstü açık arabası yanlış bir dönüş yapıp 19 yaşındaki suikastçı Gavrilo Princip'in birkaç metre yakınına geldiğinde sonunda kader müdahale etti. Ferdinand ve eşi öldü. Suikastten 4 yıl sonra hapsedildiği hücrede kemik vereminden hayatını kaybeden Princip'in saldırısı eski Avrupa için sonun başlangıcı oldu. Veliaht Ferdinand'ın ölümünün ardından Avusturya, Sırbistan Krallığı'na 23 Temmuz 1914'te kabul edilmesi zor şartlar içeren bir ultimatom verdi. İmparator Joseph, ultimatom şartlarını kabul etmeyen Sırbistan'a 28 Temmuz 1914'te savaş ilan etti. Savaş öncesi çeşitli ittifaklar oluşturan ülkeler olası bir dünya savaşı hazırlığı içerisindeydi. Avusturya'nın Sırbistan'a savaş ilanıyla Avrupa'da başlayan Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere, Fransa, Sırbistan ve Rusya İmparatorluğu'nun oluşturduğu, daha sonra İtalya, Yunanistan, Portekiz, Romanya ve Amerika'nın katıldığı İtilaf Devletleri, Almanya ve Avusturya Macaristan'ın oluşturduğu, daha sonra Osmanlı İmparatorluğu ve Bulgaristan'ın katıldığı İttifak Devletleri ile savaştı.
Rusya, Sırbistan'ın koruyucusu olarak Avusturya ile savaşmak için harekete geçti. Bu da Avusturya'nın müttefiki Almanya'yı çekti. Bunun üzerine Rusya'nın Almanya'ya karşı müttefiki Fransa ordusunu seferber etti. Bu Almanya'nın Belçika üzerinden Fransa'yı işgal etmesine neden oldu. Bu da Britanya'ya katılmak için daha kabul edilebilir bir gerekçe sağladı. Zaten Almanya ile savaşmaya zorlayacak olan realpolitik Avrupa güç dengesi kaygıları yerine Belçika'nın ihlal edilen egemenliğinin öfkeli garantörü olarak savaş ilan etti. Sonuçta ortaya çıkan savaşta çağdaşlarının büyük savaş olarak adlandırdığı birkaç on yıl sonra daha büyük bir savaş ortaya çıkana kadar 70 milyondan fazla insan seferber edildi ve 10 milyonu öldürüldü. Dört imparatorluk yok oldu ve küresel güç merkezi eski dünyadan yeni dünyaya kaydı. Ağırbaşlı bir aristokrasi ve geleneksel yönetim biçimleri çağı sona erdi ve onun yerine radikal ideolojiler ve totaliterlikle yan yana gelen yeni, ateşli ve hızlı tempolu bir demokrasiler dönemi ortaya çıktı. Kara elin Saraybosna'daki kurşunlarının tetiklediği anlaşmazlık dünyayı geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Her şey paralı asker olarak tutulan Saksonların söz verilen aylık erzak miktarının yetersiz olduğundan şikayet etmesiyle başladı. 4. yüzyılın büyük bölümünde Sakson akıncıları Roma'nın Britanya eyaletini harap etti. Ardından tarihin en kötü hırsızı yakalamak için hırsız gerekir beyin fırtınalarından birinde Roman Britanyalılar Saksonları paralı asker olarak işe almak ve onları Britanya topraklarına yerleştirmek için bir anlaşma yaptı. Karşılığında Saksonlar Britanya'yı diğer barbarlardan koruma sözü verdiler. Saksonlar yerleştikten sonra ev sahiplerinin kendilerine söz verilen aylık erzak miktarının yetersiz olduğundan şikayet ettiler. Anlaşmazlığı çözmek için Vortigern liderliğinde Hengist ve Horsa adlı iki reis ile Saksonlar arasında bir konferans düzenlendi. Ancak Saksonların anlaşmazlık çözümü fikri Britanyalıları konferansın ortasında aniden öldürmekti. Uzun Bıçaklar Gecesi olarak bilinen olayda Britanyalı liderler katledildi ve yalnızca Vortigern kurtuldu. Anlaşmanın geçersiz olduğunu ilan eden Saksonlar, Vortigern'i İngiltere'nin güneydoğusunun kendilerine bırakan yeni bir anlaşma imzalamaya zorladı. Fakat Saksonlar için bunlar yeterli değildi.
Maaş anlaşmazlığı ve şartların yerine getirilmemesi bahanesiyle Britanyalılara saldırmaya devam ettiler ve tüm eyaleti ele geçirmek, yerel halkı yerinden etmek, yerlerine Cermen yerleşimcileri getirmek için bir fetih savaşı başlattılar. Onlara Almanya ile Danimarka arasındaki bugünkü Schleswig ve Holstein'dan Engler ve ayrıca Danimarka'nın bugünkü Jutland'ından ve Almanya'nın Aşağı Saksonya'sından Jütler katıldı. Bu durum onlarca yıl sürdü. Ta ki Britanyalılar Mons Badonicus Savaşı'nda yaklaşık 500 civarında zafer kazanana kadar. Bu o zamana kadar Roman Britanya'nın kabaca yarısını istila etmiş olan işgalcileri geçici olarak durdurdu. Sakson yerleşimlerinin batıya doğru istikrarlı genişlemesi ve Britanyalıların yer değiştirmesi aniden tersine döndü. Saksonları yerinden edip daha önce kaybedilen toprakları geri alırken İngiliz yerleşimleri doğuya doğru genişlemeye başladı. Britanyalıları Saksonlara karşı yöneten kahraman hükümdar Kral Arthur'un hikayelerinin ortaya çıkmasına neden olan da bu savaş dönemiydi. Kral Arthur mitolojik bir figür olmasına rağmen arkeoloji Britanya'nın 500 civarında büyük zafer kazandığına dair açıklamaları destekliyor. Buna rağmen Anglo-Saksonlar toparlandılar. Sonunda şu anda İngiltere olan yerin neredeyse tamamını fethedip yerleştiler. Yerli Britanyalılar en verimli topraklarını kaybettiler ve son bağımsız kalıntıları Cornwall ve Galler'in çevre bölgelerine yerleştiler.